Arkadaşlar rakiplere Algida Bum Bum Maraş usulü yaparak em, gümüş, gümüş bir maçına geçtik. Videoya başlamam gerekiyordu ama olsun. Yani bilmiyorum. Ben bu kanala bir giriş içeriği olmam lazım. Tamam. Bir şeyler düşüneceğim. Hmm. <laughs> Um, bir dakika. Ha, yok. Bu arada tokenleri iki mega kutu falan token kaçırdım. Annem sesleniyor. Bütün video gitti.
kırk iki geçiyor.
Yani.
Yani hakkın biteli on iki dakika oldu.
Yani.
Öbür saatine sayıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hakkın var bak, geri hazırlama falan tamam mı oğlum?
Evet arkadaşlar. Geldim. Oo, gizemli. Haydi güzel bir karakter. Ya ben şansıma tüküreyim ya. Kaç aydır bana karakter vermiyor oyun. Bayağıdır karakter çıkartamıyorum. İnşallah yakın zamanda bir efsane falan atar. Bayağıdır karakter çıkmıyor çünkü. Bayağıdır. Bayağı. Ne oynasak? Ben en iyisi bir Piper. Niye Colette alıyorum? Edgar, Edgar, Edgar. Edgar burada çok iyi gider. Aynen. Takımı yedik. Bu arada hepsini kesebiliyorum. Hepsini. Ama birebir. Büyük ihtimal beni kesecekler yine de çünkü birebir de iyi olmam onları şu anda kesebileceğim anlamına gelmiyor maalesef. Niye bu kadar yavaşla bunlar? O takım o kadar yavaş mı ya? İlk kill'i aldık, sen benim arkama geç. Kozak sen geride dur. Kozak. Gebereceğiz şimdi, puan gidecek senin yüzünden sırf. Ya, Kozak ölme diye canımı yarıya indirdiler. Ya Kozak sen geber ya. Şöyle ne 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 ya abi ota bastığım için yenildim de yani Edgar'la da ota basmadan oynanmıyor maalesef. Ultiyi bir daha ota basarak atmayacağım ha. Vallahi. Gel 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 gel. Sana öyle bir sinirlendim ki. Oh oh içimin bütün yağları eridi. İçimin bütün yağları eridi sana karşı. Da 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 da. Bye bye. Hmm, Kozak kilimi çaldı ama neyse bunu umursamayacağım. Çünkü ben meşgul bir insanım.
Şunu kestim. Böyle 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 böyle. Çok iyi oynadık. Bilmiyorum, belki de o kadar iyi oynamamışımdır. dörde bir. Gümüş bir destansı star hediyesi. Hadi bakalım. Oy Baba Pro iki yüz altın. Neyse, ben altın bir maçında ge- geliyorum. Arkadaşlar takım arkadaşlarım noob'du. Rakip daha da noob'tu. Hatta e, maçın sonlarına doğru bana dislike attılar. Şey filan dedim. Sen büyüdün de dislike mi atıyorsun sen? Ben de o dislike nasıl sana, sana sokulur onu öğreteceğim dedim. Cidden de soktum. E, Shelly takıma team wipe yaptım. Yani hak ettim o yüzden. Şimdi bakacağım kupalarına. yirmi beş bin kupalarsa söverim bu arada. Ya çok ihtiyacım vardı buna. Bu olmasaydı ne yapardım? Vah vah. Ee, savaş günü yüklenmiyor. Mük mük ustam, internet mi hazırlıyorsun? Birinci noob. Uy, beş bin dört yüz kupa. Yes. Ananı satayım. <laughs> Kötü oldum. Bu arada yine de kötü oynuyor. Haberi olsun yani. Bu direkt bot. Tamam. Bunun bir kulübü vardır büyük ihtimal yüksek kupalı. Legendary. Bilmiyorum, giremedim kulübe şu anda, bakamadık. Dün, dün, rakip yirmi altı on beş. Bu da yüksek çıkacak değil mi? on beş. Arkadaşlar eşleştirme sistemi mük mük. Aa, tekrarlar açılmıyormuş altın birden önce. Çıkma artık, çıkma kulüpten ya, kalıcı üye gelsin şu kulübe azıcık. Batıyor, yükseliyor. Kalıcıysanız gelin şu kulübe. Kalıcıysanız gelin ya. Kalıcı gel- değilseniz gelmeyin şu kulübe valla. yirmi beş bin yaptım şimdi de adam gelmiyor, neyse. Gelmezse gelmesin. Gelen çıkmaz en azından. Bilmiyorum, kulübün giriş kupasını bir daha yükseltmeyeceğim zaten de kalsın böyle. B S'den çıktım. Neyse. Bye bye. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu videonun Allah bilir kaçıncı partı. Hem, Gümüş üçün aşamalı star hediyesini açıyorum. Puh. Hmm, sprey ne kadar işime yaramayacak şey varsa onu veriyor arkadaşlar. Tamam. Ee, böyle bir saçma bir takımımız var. Takım şey yapıyor. Amber. Neyse ben.
Ee, arkadaşlar bu altın bir maç olabilir. Altın bir maç olmayabilir de. Ee, bilmiyorum. Aynı takımla devam ediyoruz bu arada. <laughs> Ya niye daha yapıyorsun? Fang al işte. Çok komik oluyor Fang. Fang alır mısın güzel kardeşim? Bir şey değişmiyor aslında ama üç Fang çok iyi gözüküyor. Aynen üç Fang. Ne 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 tam taktiği taktiği göstereyim. Sığınak neyse bizi alakadar etmiyor. Ee, tamam ben de Edgar alayım yine. Yine ve yine ve yine ve yine ve yine ve yine ve yine. Çok şapkayım. Wow, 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 wow. Videoları izlemiyorsunuz bu arada. Görmüyorum zannetmeyin. Cidden ya son videom çok izlenmedi. beş izlendi daha. Ya Edgar videosu attım bunu çekerken ama yani. Hacı çok izlenmedi yani. Bak çekmem ha bir daha. Öyle ya search kasıyorum da ama. Ha, doğru aslında izlenmemesi normal. Çünkü o videoda ekstra bir emek veya başarı yok. Ama bak e, Edgar'a bir şeyler bekliyorum. Çok kaliteliydi Edgar'ınki şimdi. Bir sürü içerik vardı. Kostüm o bu. Bak bu kostümü zaten videodayken almıştım. Yok, videoda alamadım. Videonun kaydını kapatmıştım. Bir anda içimden Edgar alas- Edgar'a kostüm alasım geldi. Ve YouTuber olduğumu unuttum. <laughs> Öyle bir sorun var. YouTuber olduğumu unuttum o an. Ne ara iki kilo aldım ben de bilmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum bu arada. Okey. Hmm. Merhaba çocuk adam. Ee, ve altın bir maçımı şaka yapıyorsun ya. Boşuna çektik videoyu. Arkadaşlar ben iki kaydı da birleştireceğim. Mis gibi maçtı. Her şeyi gösterdik. Ben iki kaydı da birleştiririm buradan sonra. Arkadaşlar yani gördünüz siz. Ben iki kaydı da birleştireceğim. Ben hani bana ne bana ne bana ne bana ne. Yani normalde o videoyu koymayacaktım ama iki kaydı da birleştireceğim. E, bu arada bu videoda elmas veya gizemli olup bırakacağım. Bu kompla bir elmasa kadar gideriz de sonrasına güvenmiyorum bu kompla. Altın üç falan geldi yalnız. Bir tık sıkıntı bunlar. Amber yerine keşke şey alsaydın. Dynamike alsaydın. Rico çok sıkıntı aslında. Evet sıkıntı. Edgar'la ne? Tablet gitti. E, tablet gitmedi. Wi-Fi çok kötü. E, sözde o saatler arasında kimse telefona bakmayacak. Tabi efendim. Tabi efendim. Tabi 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 efendim. Tabi efendim. Tabi efendim. Dim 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 dim. Tabi efendim.
Ne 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 ne. Kardeşim ben ikisini aynı anda vuruyorum. Takır tukur takır tukur. Algide bum bum maraş usulü. Algide bum bum maraş usulü. Kasanın yarısını erittim. Burada Fang almak çok mantıklı değildi sanki. Ah, bizimkiler deli ya. Vallahi deli bu komp. Deliler kombi. Ne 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 ne. Şarkı söylemeyeceğim videoda ya. Ya atla şuna Fang. Fang atla. Aynen. Çok iyisin. Tamam onu zaten ben alırım. Sorun değil o. O bir tehdit oluşturmuyor benim için. Ne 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 ne. Tek sorun şu anda o Fang'le bir üçüncü Dünya Savaşı'nda olmamız. Aynen öyle, onu aldım. Hiperim bir daha dolacak. Kasaya tecavüze gidebiliriz demek hiperde olması. Çok güzel. Helal oynadınız. Çok iyi oynadınız aslan parçaları. Ben de şöyle bir vurayım. yirmi dört K'ya indirdim. Team wipe atıp alırım. Ben kasaya fokuslayacağız. Ama onlar beni asla duymuyor bu arada. Çünkü takım aradan random bulduk bunları. Allah Allah. Acizden duymuyorlarmış ya. Hiç bilmiyorduk. Wow. Ne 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 ne. Edgar'la kasaya o kadar vuramıyorum ama çok iyi tecavüze gidiyorum. O yüzden mük. Ve gizemli. Aslında gizemli iyi. Okey. Let's go. Puh. Ya bir şey çıkmıyor zaten ya. Karakter verirsen ver. Arkadaşlar Brawl Stars çok cimri bir oyun. Ne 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 ne. B S çok cimri ya. Şunlara birazdan istek atarım ben. beş, beş milyar tane maç girdik adamlarla. Neyse ben kapatıyorum. Bye. Geleceğim. Arkadaşlar em, altın iki maçımız var şimdilik. Bir dakika. Okey gelsin. Kupalarına bakalım. Ona göre geleceğim. Ben bu odayı beğenmedim. <gasps> Wow. Ne? No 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 no. No. Hayır. İsrail kulübündeki bir adamla ben arkadaş olmayacağım. Hatta şöyle de yapalım. İşimi garantiliyorum kardeşim. Neredesin? Ha, tamam Device'da tamam arkadaş olabilirim, iyi. Tamam sorun değil Device. E, yine takım arayacağım. Bu videoyu kısa tutacağım bu arada. Ama şöyle bir sorun var. Siz uzun video izlemeyi seviyorsunuz herhalde. Bilmiyorum. Çünkü otuz bir dakikalık videom on izlendi. Ama kırk yedi dakikalık videom izlenmedi. Ya bence gayet güzel bir videoydu hacı.
Kaç kupa sen? yirmi dört bin, okey. Oyuncu arayak işte, ne şov yapıyorsun ya. Tamam bu geldi. Kim kaç kupa bu? on bir bin. Aa, atacağım. Atıyorum bunu ya. Gelmesen. on beş bin üzerinde bir adam gelirse okeyim ben. Bu kaç kupa? on bin. Attık. on beş binin üzerinde adam arıyoruz. Hadi. Kaç kupa? on yedi bin, okey. Gel. Ya ne yapıyorsun? Hazır ver o zaman. Hazır ver o zaman. Orman çocuğu hazır ver. Ya hazır ver. Bir daha hazır olma. Çık lan. Of çıldıracağım ya. Of, of. Videoda olduğumu bile unuttum. Çık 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 çık. Ya bin altı yüz kupasın sen, aşamalı oynama. Bana ne? Oha, o kadar fazla adam, şaka mı yapıyorsun? Sanırım o kadar fazla adamla eşleştim ki oyuncu bulamıyor oyun bana. İki, ikisini buldu. üç bin yedi yüz kupa. Hayır. İkisi de ezik ya. Ben random giriyorum. Bıktım ya. Ben random giriyorum hacı. Edgar oynayacağım. Ya random giriyorum ben ya. Vallahi elmas bir de bırakacağım bu arada. Niye diye sorarsanız gizemli yapmamın çok da bir manası yok yani. Ama bir dahaki sezon belki isterseniz gizemli kasabilirim. Ama kanalın büyümesi lazım artık. Kimse beni izlemiyor. Kimse beni izlemiyor. Ya bu kanalı sadece shorts'la da büyütmek istemiyorum. Neyse. Şöyle yapacağım zaten. Her gün bir tane video atacağım. Onun üzerine bir de shorts atacağım ama yani shorts'u nasıl ayarlayacağım onu bilmiyorum. Hmm, annem iki saat süre sınırı koydu çünkü. Neyse. Yapacak bir şey yok. O topu bana atar mısın imanlı kar? Attı la. Ben ölecek diye bekliyordum. İyi son attığını attı. Aferin. Bye bye. Ne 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 ne. Ya Toto totosuna ya. Vallahi çok. Aynen kankam. Onu o topu bana atama, tamam mı sen? Aman yoksa. What? Rakibin max crit. <laughs> El Primo çarpıldı üstüne, Allah belasını verdi, dondu. Niye ben yayın bunu açtım? Aman. Sorgulamıyorum hiçbir şeyi.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ee, nasıl olduğunu bilmediğim şekilde tek maçtan yüz elli bir puan geldi. Geçen maç seksen doksan puan veriyordu. Nereden bu kadar bonker oldu ben de bilmiyorum. Ama neyse, sonuç olarak altın üç yüz. Ee, bundan sonra elmas biri göstereceğim ve bitecek. Ay bir de bugün bugün çekerim ama büyük ihtimal bugün yayınlamam. Mağara arasında e, haberiniz olsun diye söylüyorum. Şu, şu map'te bir korde deneyeceğim. Ondan sonra bir Lili maceraları geliyor. Haberiniz olsun. Like attın mı lan? Like attın mı? Abone oldun mu? He? Olmadın değil mi? Şaşırmadık. Neyse hadi ol ya. Neyse hadi bye. Bye bye de yapamadık ya.
Arkadaşlar.
Ee, videonun artık son aşamasına geldik. Bu maç Elmas bir maçı. Ee, daha gitmeyeceğim. Çünkü çok üşeniyorum açıkçası, o kadar yani. Ya bana noob diyecek bazıları olabilir. Yani bu şekilde. Randomlarla bile bu şekilde oldu. Yani bilmiyorum. Hmm. Neyse başlayak yani. Ya üşeniyorum yani arkadaşlar. Üşengeçlikten, yoksa gizemli efsane yaparım. Efsaneye bir şey demiyorum. Bilmiyorum. Efsanenin garantisini vermeyeceğim ama gizemli net yaparım. Açıkta Piper alacağım ben. Ya bakın otistik Edgar'lar işte. dokuz level Edgar'ın falan var ve hala Edgar'ı bana salmıyorsun. Edgar bronz üç bak. Hani ben Edgar'ın ünvanını iki üç kere falan alırdım üst üste sıfırlanma diye bir şey olsaydı. Hani yani ne yaşıyor abi bu Edgar oyuncuları ya? Azıcık salın şu karakteri. Nefes al alsın karakter ya. Neyse oyuna odaklanalım. Oh güzel. Acaba...
Evet arkadaşlar, takımımız çok iyi oynadığından dolayı tebrik ediyorum arkadaşlar takım arkadaşlarımı. Çok iyi oynadınız. Sakın o hatayı yapayım deme. Bu sefer gerçekten affetmem. Çok ciddiyim. Tamam. Üç ve birden de çevirecek halin yok, abartma. Allah Allah, hiç görmedi kimse seni, görmedi kesinlikle. Bana bir yıldız oyuncu atmazsan söverim. üç ve üçe bir. Ve elmas. Çok zordu arkadaşlar. Şaka yapmayacağım bu arada, iki buçuk saat sürdü. Yani bir like bir abone. Wow. Ee, bu arada bu seri çok sevilirse gizemli de oluruz ama... Ne? Önceden efsane veriyordu gizem. Ya abi böyle işe sokayım ya. Of. Allahu Ekber. Allah'ım inşallah en istediğim gizemli savaşçı çıkar ya Rabbim. Amin. Allah'ım inşallah Dog veya Chuck çıkar ya Rabbim. Amin. Çak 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 çak. Yemin ederim Kur'an çarpsın Nulls Brawl değil. Ananı. Çak çıktı. Çak çıktı. Çak çıktı. Çok çıktı. Çok çıktı. Çok çıktı. Çıldıracağım. Ön, önceki kesitlerde dedim ki artık karakterler falan ver. Tamam biliyorum. Az güçlü girmedik. Yes. Çak. Göte bala çıkardı diye soruyorsanız evet göte bala çıkardım. <laughs> Neyse. Um, çak. Çıktı. Yanlış mı yazdım? Hemen çok da önemli değil. Çak. Bilmiyorum, kasarım. Hatta bir maç girek mi? Evet. Bir şeye bakacağım ben Çak'ta. Bu arada bu seri çok sevilirse sonraki sezon gizemli yaparım. Sevin yani. Bir zaman bir şeye bakacağım ben. Ha, bu ile yapılıyor biletler. Bu iyiymiş aslında ama düşüneceğim. Neyse bir maç girmek istiyorum. <laughs> Şaka mı?
Çıldıracağım ya. Soygun gelmedi yaptığım gün abi. Çak! Çak çıktı acı. Çak çıktı. Çak çak. Videonun konusuyla hiçbir alakası yok sıcak bölgenin ve Çak'ın ama çak çıktı. Hani deneyelim. Bakın şaka yapmıyorum. Bu oyunda en çok istediğim karakterlerden biri Chuck. Hani en çok sevdiğin, istediğin karakterlerden biri ne diye sorarsanız Charlie, Chuck, Dog. Artık Chuck'ı istemiyorum çünkü var. Ee, Mac ve biraz daha efsane karakterler vardı diye hatırlıyorum. E, oğlum biz ultileri niye atmıyoruz? Zaten karakteri sevmemin nedeni bu. Ve ulti atmıyorum ben. Çünkü gerçek sigmalar böyle yapar. Bum, algide bum bum Maraş usulü. Bu arada bunlar böyle atılmıyor. Sadece öylesine işte ya. Şov yapmaya. Bye bye. Ne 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 ne. Düştüm. Bye bye. Ne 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 ne. Bye bye. Çok güzel. Kasacağım. Çok iyi kasacağım bu karakteri. Wow, kupa kastım. Yaşasın. Artık umurumda bile değil ender çıkması. Çak çıktı. Bir oyun sonuna kadar artık karakter vermeyecek ama olsun. Çak çıkardım. Yani sonuç olarak bana gerçi bütün kötü gizemlileri çıkardığım için iyi gizemli kaldım. Yani Ruffs falan verebilirdi. Veya da ne bileyim Janet falan. O artıyı da çok istiyorum ben. Artıyı da çok istiyorum. Şu aksesuarını alınca bye bye. Neyse. Arkadaşlar çak çıktı. Yani aşamalıyı boş verin. Çak çıktı. <laughs> O daha önemli. Neyse dı. Dı mı? Neyse. Bye bye. Kapatıyorum ha. Görüşürüz. Sizi seviyorum ha. Şapşikler. Seviyorum.